Cinlerle insanlar evlenebilir mi? Hemen gülmeyin. Toplumumuzda az da olsa buna inanan, böyle olduğunu düşünen, hatta çocuğum var diyen, musallat yaşayan ağır vakalı insanlar var. Az da olsa var. Baştan söyleyelim. İkisi farklı boyutlarda olan iki mahluk. Cinlerle insanlar. İkisi de ibadetle mükellef. Evlenmeleri imkansız. Dediğimiz gibi bir insan büyük günahları işleyerek vücuduna soktuğu şeytanı, yani cinin maskarası olursa, işte onun da gözüne bazı varlıkları göstererek işte senin çocuğun var tarzında onu inandırmış ve ağır bir nevi şizofren vakalar toplumumuzda mevcut. Cenab-ı Allah muhafaza eylesin bizleri. Bir de bazı şarlatan rukyeci geçinen insanların işte aşık olmuş da sana bulaşmış cinler, sana ekleşmiş, sana gelmiş tarzında saçma sapan ve yalan beyanları var ki tam bir garabet. Estağfirullah innehu lekum aduvvun mübin. Yasin suresinde Cenab-ı Allah bizim apaçık düşmanımızı şeytanlar olarak nitelendiriyor. Cinler, ifritler ve şeytanlar aynı nesil ve aynı soydandır. İnsana apaçık düşman olan bir cin aşık olabilir mi? İmkansızdır. İnsan düşmanına aşık olmaz. Onlar bizim günahlarımıza, haram fiillerimize aşık olurlar ve bize musallat olurlar. İşin doğrusu bu. Cenab-ı Allah bizlere, evlatlarımıza ve ümmeti Muhammed'e şuur ihsan eylesin. İnancımızı ve itikadımızı rızası dairesinde eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.